Şahaneyim hünkârım. Böyle denizin altında içinde iri bir inci tanesi olan istiridye bulmuş dalgıç gibiyim.
Suyun altında havanız tükenmesin de.
Bizden istemiş olduğunuz teminatı ayarladık. İzmit Tütün Rejisi'nin gelirleri.
Maalesef Duyunu Umumiye ile yaptığımız yazışmalar neticesinde tütün rejisinin yeniden maliyeye devrine karar verildi. Bu da vesikası.
Buyurun. Ama
Başka teminat bulmak zorundasınız Bay Heckler.
anlıyorum. İçimize soktuğunuz casusunuz size haber verdi. Siz de rejiyi maliyeye devrettiniz.
Zihninizi fazla yormayınız. Maazallah suyun altında basınç sebebiyle beyninize pıhtı atabilir.
Sevgili hünkârım, eğer büyücü değilseniz içimize soktuğunuz casusu bulacağım. Ve size malumat akışı kesilecek.
Belki de casusumuz sizin savunma bakanınızdır Bay Heckler. Belki de sizsiniz.
Asabiyetim böyle meseleleri kaldıracak kadar güçlüdür. Yeni bir teminat bulmak kolay. Teminatı bulduk sayın. Vakit kazandığınızı biliyorum. Ama anlaşmak için önümüzde bir mani yok.
Var. Biz kararımızı değiştirdik. Demir yolunun Konya üzerinden değil de Ankara üzerinden geçmesini istiyoruz. Tabii bu durumda haritalar değişecek. Maliyetler de.
Maliyetin hiçbir önemi yok hünkârım. Biz zaten bu işi zararına yapıyoruz. Sadece haritalar üstünde birkaç değişiklik yapmak yeterli olacak. Yani hiç vaktiniz yok.
Siz bu işleri halledin, sonra avda buluşalım.